Evet arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ses yapın. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Burada bir şey var.
Sen bugün ne yemek yapacaksın bize?
Ne yapacağım abi?
Gerçekten mi? Ne yapacaksın?
Hı. Yoğuracağım.
Peki o yaptığın şey ne?
Hadi hemen.
Hayır hayır. Bunun içindeki ne?
Ee, ben ben.
Sen yemek yapacaksın ama ne yemek yapacağını bilmiyorsun, öyle mi?
Ama kötü.
Heh işte.
Ama.
Hep yemeyeceksin ya, biraz da yap, değil mi?
Allah geldi. Hadi.
Peki neler kattın?
Sümen.
Ha, tamam.
Sümen. Ses yapın hadi. Abi sen deme. Hadi. Arkadaşlar orada çekip sizin o yapacağım. Bir sonra. Hadi.
Malzemelerini sayar mısın Eraycığım?
Ha.
Yarım kıyma,
Krema. Tuz, şeker,
tuz, şeker. Sakın Eray'ın malzemelerini kullanmayın arkadaşlar.
yağ,
Yağ. Hayır. Eraycığım.
bu, bir de ee, tabak.
Eray. Bir şey söyleyebilir miyim? Bunlar baharat. Bu kimyon. Bu kekik.
Bu kekik bu.
Kimyon.
Kıyma.
Evet, biraz at bakalım hadi. Kimyondan şimdi.
Evet. Bunu mu açıyoruz?
Evet. Çok değil ama bak az at. Yoksa yemeyiz. Çok acı olur. Böyle kontrollü yap. Evet, birazcık daha. Biraz daha atıyoruz Eraycığım. Tamam. Şimdi ne atıyorsun? Şimdi bu ne? Kimyon.
Kıyma. Ha. Bir de şeker var.
Şeker değil, tuz.
Tuz. Tamam. Tamam ya. Şöyle burada arıyoruz biz burada.
Bolca almıyoruz tuzu. Bolca bolca tuz alınmaz. Yeter o kadar. Tamam. Karıştırmaya başla.
Hı.
Tamam. Sen şimdi karıştırmaya başla. Güzel. Devam et. Evet. Çok güzel.
Krema aldık. <laughs> İyi krema oldu.
Evet.
Tamam, bye bye. Hadi görüşürüz.
Köfteyi böyle yapıyorsun, öyle mi?
Evet.
Çok lezzetli olur bence bu köfte.
Çağırıyor.
Çok merak ediyorum. Bir de pişerken de çekelim, tamam mı?
Tamam, hadi bye bye. Hadi.
Oluyor galiba Eraycığım.
Yakma, tamam mı?
Aa, nerede nerede?
Eldiven mi giydin sen ellerine? Eraycığım.
Ha.
Eldivenler.
Bu mu?
Eldiven, eldiven.
Bu mu? Bak he bu he bu bu bu.
Neden giydin onları?
Köfte.
Ellerin batmasın diye.
He.
Anladım.
Bak gördün mü?
Evet.
Sesi böyle.
Tamam hadi yap hadi.
Evet arkadaşlar onu çekeyim. Kaşı böyle yapar. Ee, çekeyim gel. Ama baş çok olacak. Böyle koysam ben. Arkadaşlar o yana like atın. Like, sabah like gelse. Emeği like gelse otuz, kırk. Hemen arkadaşlar. Evet.
Yemek yapsan artık çok hani like like biraz da yemek yapsan.
Evet. Arkadaşlar e, biz ne acaba ettik? Evet, kışın acaba ettik. Orada saçma yedik. E, oradan e, biz acaba saate oynadık. Acaba seyirci oynayacağız. E, arkadaşlar acaba se like atın. Gelse acaba yedi acaba gelse var. Yani çok açım. Heyecan.
Önlüğün çok güzelmiş.
Sonra ya.
Onun mavisi yok mu?
Yok.
Hmm. Çok güzel.
Sapçası var zaman yoktu. Acaba bak.
Köfteni yap.